Merhabalar. Bilindiği üzere Google Haritalar ülkemizde düşük kaliteyle kullanılıyor. Maalesef haritayı yakınlaştırdığımızda çok net bir şekilde etrafı seçemiyoruz. Bunun bir çözümü var. Hızlı bir şekilde size ondan bahsedeceğim. Öncelikle şuradaki kısmı, sağ altta görünen Türkiye olan konum bilgisini e, Türkiye dışında herhangi bir yer, Almanya, Amerika gibi bir yer yapmamız gerekiyor. Buraya ulaşmanın iki yolu var. Bir, buraya direkt tıklayıp diğer ayarlar kısmından dil ve bölgeye buraya ulaşabiliriz. Bir diğer yolu da soldaki üç çizgiye tıklayarak arama ayarları diyerek diğer ayarlar, daha sonra dil ve bölge seçeneğine girerek değiştirebilmekteyiz. Burada sonuç bölgesini değiştirmemiz gerekiyor. Buraya örneğin Almanya yazarsak ve onaylarsak ondan sonra geri dönüyoruz. Tekrar haritamızı açıyoruz. Buradan katmanlar kısmına tıklıyoruz. Daha fazla diyerek uydu ve yerküre görünümünü seçiyoruz. Sayfayı yenilemeyi unuttum, özür dilerim. Sayfayı yeniliyoruz. Sağ aşağıda gördüğünüz gibi Almanya ve haritamız zaten netleşti şu anda. Yaptığımız ayarlardan sonra. Örneğin havalimanına bakabiliriz. Buradan havalimanına gittiğimiz zaman uçakların kanatları, motorları, ön camı çok rahat bir şekilde görebiliyoruz, seçebiliyoruz. Yine aynı şekilde birinci köprüye gidersek buradan Türk bayrağını, Emniyet Genel Müdürlüğü logosuna benziyor. Onu görebiliyoruz. Araçların rengini, bir nebze modellerini anlayabiliyoruz. Denizde geçen taşıtlara bakabiliyoruz, gemilere, pistlerine falan görebiliyoruz. Ve ikinci köprüden de tekrar araçları seçebilir vaziyetteyiz. Burada istediğiniz yere bakıp dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bu şekilde haritanız daha net olacaktır. Umarım faydalı olabilmişimdir. Teşekkür ederim.